Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse Clash of Clans'ın ikincisini çekeceğim arkadaşlar. Belki bilenler vardır. Kaç sene yeni oyun arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim bakalım ne var ne yok. Şimdi oyunun sesini de fazla açmayalım. Sesimiz de gelsin. Benim de sesim gelsin. Sizin de sesiniz, benim sesim gelsin. Oyun da sesi gelsin. Ondan onu demeye çalıştım arkadaşlar. Konuşamadım, pardon. Şimdi bu kadar sesimiz olsun. Evet, oyun sesi bu kadar olsun. Şimdi oyun açılmasını bekliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biri gelmiş ve kaç seviyeymiş? 183 seviyeymiş arkadaşlar. 183 seviye geldi. Bu arada inşallah Türktür. 183 seviye ne arkadaşlar? Bayağı yüksek ama altın mı? Altınmış arkadaşlar. Demek ki çok düşmüş. Gelmiş, hoş gelmiş arkadaşlar. Şuradan klanımı göstereyim arkadaşlar. Belki oynayanlar aranızda oynayanlar vardır, bilmiyorum. Oynayanlar varsa yoruma yazsın, ben oynuyorum desin. Arkadaşlar klana gelmek isteyenler böyle klanın ismi de bu arkadaşlar. Şurada yazıyor arkadaşlar, şu tarafta dur bekle göstereyim arkadaşlar. Pardon. Şimdi klanı da göstereceğim arkadaşlar. Bu klana gelirseniz beraber oynayabiliriz. Bak şurada yazı yazıyor bak. İki tane ne yazıyor arkadaşlar. İkisini de yazarsınız. Bu logoyu görürsünüz. 3 kişi, 3 seviye, 3 seviye arkadaşlar. 35 kişi arkadaşlar. Burada beni görürsünüz arkadaşlar. 20 74 seviyeyim arkadaşlar. Baba Pro yazıyor. Şurada bulabilirsiniz beni. Bu arada kuzenim geldi. Hoş geldin diyelim. Hoş geldin diyelim. Efendim yazalım arkadaşlar. Efendim bir dakika. Efendim. Arkadaşlar videoda mısın diye soruyor. Bekle ben de diyeyim evet.
Evet, yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar belki sevenler çok vardır. Bu arada arkadaşlar tekrardan ya şunu atayım. He. Tekrardan gelmesini istiyorsanız 15 like gelsin arkadaşlar. Gelirse tekrardan çekeceğim arkadaşlar. Bu arada bu klana gelirseniz, bu arada 8 seviye bulan teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum kuzenime. Aziz arkadaşlar, Aziz'in kanalında bulabilirsiniz. Söyleyeceğim size, yorum kısmına yazacağım arkadaşlar. Kuzenimin kanalında bulabilirsiniz. 300 abone inşallah onun kanalında bulursanız sevinirim arkadaşlar. Onu da abone olursunuz, desteklersiniz, sevinirim. Bu arada 29 abone olduk, haberiniz yok ama 29 abone olduk. Arkadaşlar bu klana gelirseniz beraber oynayabiliriz. Şu 74 bak arkadaşlar, şu 74 seviye Baba Pro yazıyor arkadaşlar. Bu kadar bağış var. 74 seviye Baba Pro yazıyor arkadaşlar. Bu klana gelirseniz beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Şu an ben liderdeyim. Liderde göstereyim. Liderde bu arkadaşlar. Şu kameramıza bu tarafa alalım. 49 seviyeyim arkadaşlar. Fazla seviyem yok ama güzel arkadaşlar. Şunu buraya alalım. Şimdi bakalım, adamımız varsa savaş yapalım diyeceğim ama adam yok arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar bu arada büyük hesabıma geçtim arkadaşlar, dediğim gibi. Baba Pro hesabıma geçtim, büyük hesabıma geçtim arkadaşlar. Aa, bu arada kuzenim inşallah hala oynuyordur, oyundadır inşallah. Şuna da bir arkadaşlar isteğimizi gönderelim arkadaşlar. Galiba hala oyunda arkadaşlar. Bu şeye klana gelmek isteyenler yazsın klanın ismini, katılsın arkadaşlar. Ben söyleyeceğim arkadaşlar, katılmak istiyorsanız aşağıda arkadaşlar yorum yazacağım arkadaşlar. Katılmak isteyenler gelsin. Katılırsanız oynarız beraber, bağış da yaparız, tanışırız mesela. Tanışırız arkadaşlar. Videoda olmak istiyorsanız kanala katılın. Siz de videoda olmak istiyorsanız bu klana katılın arkadaşlar. Beraber oynayabiliriz. Siz de çektiğim videolarda görünürsünüz arkadaşlar. Bu arada az kalmış. Şurada klan oyunları vardı. Şunu yaparsam güzel olur. Bu arada şurada duralım bir. Bu arada kuzenim oyundan çıkmış ama bizim önemli değil. Biz oyunumuza girelim. Bir savaş atalım şuradan küçükten. Küçük ve aynı gemi tarafından bir savaş atalım arkadaşlar. Arkadaş şimdi atacağım bu videoyu.
Şimdi atacağım bu videoya arkadaşlar çok like gelirse <coughs> özür dilerim. Arkadaşlar şimdi atacağım videoya, pardon söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi atacağım bu videoya arkadaşlar 15 like gelirse tekrar Clash of Clans gelecek. Bir de izlenmemiz çok olursa arkadaşlar tekrar çekeceğim. Söyleyeyim size tekrardan, duyamayanlar için söyledim. İzlenmemiz çok olursa tekrardan çekeceğim. Bu arada diğer yere geçeceğim arkadaşlar. Diğer yerde de bir savaş yapacağım. Oyuna giren arkadaşlarımıza da bağış yapalım. Siz de oynuyorsunuz arkadaşlar, dediğim gibi söylemiştim. Söylediğim klana gelirsiniz, beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Beklerim, gelin beraber oynarız arkadaşlar. Ben hep aktifim arkadaşlar. Hep aktifim arkadaşlar. Adamlar o adam isteyince veriyorum. Siz de gelin beraber oynayalım. Gelmek istiyorsanız yazın, klanın ismini yazın, beraber oynayalım arkadaşlar. Bu arada bayağıdır Clash of Clans videoları çekmiyordum. Dedim bir ilk kez bir Clash of Clans videosu çekeyim dedim, çekiyorum arkadaşlar. Bu arada çok Clash of Clans'ı çok seven var. Çok böyle aşırı seven oyuncular var mesela. Mesela benim arkadaşım var arkadaşlar. Bir arada bir tane 100 seviye arkadaşım vardı. Çok oynuyordu arkadaşlar. 3-4 senelik arkadaşlarım var. Çok oynuyor. 200 seviye arkadaşlarım var benim eskiden. Ama şimdi galiba oyunu bıraktı ya da arkadaşlıktan çıktı, bilmiyorum. Ama bu arada arkadaşım sen bir tane şeyi bir tane alabilecek misin? Oo arkadaşlar çok bekleyeceğiz. Sizi çok bekletirim ama sonuçta savaştayız, beklememiz mecbur. <coughs> Bu arada şeye gelirsiniz arkadaşlar, klanımıza gelirsiniz, aktif olarak gelin. Aktif olursanız beraber de oynarız. Ben hep aktifim arkadaşlar, beraber oynayabiliriz. Bu arada kanala abone olmayanlar var. Abone olun, like atın. Atacağım videoda like atın arkadaşlar. Kanala da abone olun. 29 abone olduk arkadaşlar. Aboneleri arttıralım ve like'larımızı bir arttıralım arkadaşlar. Güzel bir like atalım arkadaşlar. Like'larımızı da arttıralım. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa yorum kısmına yazın. Ben de elimden geldiği kadar oyunu yüklemeye çalışacağım. Yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah sizin dediğiniz oyunları yükleyebilirim.
Arkadaşlar istediğiniz gerçekten gerçekten arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa lütfen yorum kısmına yazın. Ben de elimden geldiği kadar çekebileyim derken bir tane arkadaşlar olmadı. Bir tane kalmıştı. Saniye bitmeseydi ama çok da yavaş gidiyor. Saniye bitmeseydi onu da alsaydık çok güzel olurdu. Bu arada 29 kupa kazandık. Güzel. Şu yıkımı tamamladık mı? Az kalmış. Bir tane daha alalım. Şu yıkımı tamamlayalım arkadaşlar. Klan aylarında görev vardı. Kaç onun klanı var. Klanı olmadı. Klanı yoksa davet edelim, o da gelsin. Orada oynayalım. Burada az önce gördüğünüz arkadaşlar 183 seviye geldi bize, klana gelmişti arkadaşlar. İnşallah kalıcıdır, inşallah Türktür, Türkse anlaşabiliriz. Ama Türk olmayanlara anlaşamıyorum arkadaşlar. Mesela ne dediğini bilmiyorum ama inşallah Türktür. Türkse konuşuruz, tanışırız. Bu arada uf, tek git. Arkadaşlar diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Pro TV SALİH ÇAKAN yazarsınız, böyle altta böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Pro TV diye bir şey yazacak arkadaşlar. Ona desteklerseniz. Onda da nitro atıyorum. Nitroları gör istiyorsanız. <coughs> Nitrolar atıyorum arkadaşlar. Kendi nitromu atmıştım. Kendi kanalımızın nitrosunu atmıştım. Nitroları görmek istiyorsanız, nitro istiyorsanız o kanala abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Nitrolar gelecek orada. Attım nitroları görürsün derken bir şey yazmış, bekliyorum. Hadi. Ne hadi dedik bu arada. Bu arada az kalmış ya. Bekleyin bakalım ne yazacak, onu bir izleyelim arkadaşlar. Şurada da böyle gördüğünüz gibi neydi ismini unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bu orada ne atmış bize? Ha, buradan atmamış, şeyden neyden atmış, doğru. Şu arkadaşlar şunları bir şunları böyle, şunları böyle, şunları böyle yap. Şöyle.
İstek isteyelim bakalım. <coughs> Kuzenimden bir destek istiyorum. Bakalım atacak mı? Ne hadi dedik bu arada ama of, kuzenim de ikinci sıradaymış. Gelmek isteyen tekrardan söylemeyeyim de gelmek isteyenler bu klanı gelsin, beraber oynayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım bizim kadromuz varsa, yokmuş ama oluyor galiba. Olmuş ama hazırda bekliyor. Bu arada bakalım bir saldırı da bir gerçekleştirelim. Buradan da bir asıl köyden bir güzel bir saldırı yapalım. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey söyleyeceğim. Yeni videolar cuma salı arası yeni video geliyor. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. Bu arada biz bunu alamayız. Şimdi bir adım geçelim bakalım daha ne var ona bakalım. Bu arada kuzenimin kanalına da arkadaşlar, bu arada kuzenimin kanalına da abone olup 300 abone onu da bulursanız aşağıdan ismini yazacağım. Ona da ismini yazın. Görürsünüz. Onun da logosu da var. Logosunu görürseniz onu da abone olun. Yeni attığı videolardan görürsünüz inşallah yeni video atıyorlarsa yeni attığı videolardan da onu da destekleyin, beni de destekleyin arkadaşlar. Ne kadar abonemiz, ne kadar like'ımız çok olursa o kadar yeni video, yeni şeyler gelecek derken bu arada derken bu arada klandan bir şey çıktı. Onu öldüremeyiz ya. Of of of. Hayır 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 hayır. Atla atla, çabuk atla, çabuk atla. Bekleme yapma, atla. Hayır, bekleme yapma. <coughs> İyi, azıcık varmış arkadaşlar bu arada. <coughs> Arka plan yok ama. Karanlık inşallah karanlık görünüyorsam şuradan bir şey açacağım arkadaşlar. Parlaklığı açacağım oradan. Bilmiyorum da bari yenilmeyelim, bari yenilmeyelim heh. Bari bir yıldız olalım da yenilmeyelim arkadaşlar. Bu arada 30 kupaymış ama biz fazla kupa alamayacağız. Bu arada öldü.
Bu arada 3 yeni attığım 3 gün önce attığım yeni videoyu da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ona da az kalmıştı. Like gelirse tekrardan çekeceğim o videoyu da derken Elektro ejderha atmış video. Video demiş, bakalım. Evet. Video evet. Arkadaşlar. Hadi neyse yazmış. Ne oldu yazalım biz de. Ne oldu? Bu arada 3 seviye. Ejderha at, bir dakika. Pardon pardon, özür dilerim arkadaşlar. 3 seviye elektro ejderha atmış. 2 seviye <coughs> dondurma video dondurma atmış. Bu arada pencereyi kapatamıyorum çünkü. <laughs> Bu arada arkadan kedi sesleri geliyor. <laughs> Şunu arkadaşımızı davet edelim, inşallah geri gelir. Hadi neyse dedi ama bakalım devamını söyleyecek mi? Bu arada biz yine eski yerimize koyalım bu anı. Bu arada tekrardan söyleyeyim, gelmesini bu kanala katılmak istiyorsanız aşağıdan ismini yazacağım ya da siz buradan videoda görürsünüz. Ben kuzenimin kanalının ismini de yazacağım arkadaşlar. Kanalın ismini de yazacağım. Onu da abone olursunuz, desteklersiniz. Çok sevinir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu tarz Clash of Clans videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. 15 like, 10 15 arası like gelirse Clash of Clans'ın ikinci bölümün ikinci serisini çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.